Nereye gidiyoruz biz şimdi? Ee, evimize. Orası benim evim değil Kamran. Feride. Ne olur bırakalım bu tatsızlıkları. Kamran. Ben konaktan kovuldum. Ve kovulduğum yere gitmek istemiyorum. Feride. Ya bu müthiş bir yanlış anlaşılmaydı. Bak annem de çok üzgün, ben de çok üzgünüm zaten. teyzemin ettiği lafı ömrüm boyunca unutmayacağım. Hem kendilerini tekrar öksüz ve yetim beslemek zorunda bırakmayalım. Değil mi? Malum. Çok feci göz oyarım. Pekala. Biz bir memleketimize dönelim. Sonra sen nereye istiyorsan oraya gidelim. İstersen kulübeye gidelim. Olmaz mı? Olur. Olur tabi. Sevgilim. Sevgilim mi? Sevgilim ya. Ne Bir süre birbirimizi görmeyelim lütfen. Kap kırmızı oldu. Utandırma sen de. Camdan <laughs> üstüme gelmez misin lütfen? Bal tutar. evimi gasp ettiler resmen. Besimin yetiştirdiği çocuktan ne olacak? Aha! Hayda! Bir ayarı yok bunların. Bu kez de kapıyı ardına kadar dayamışlar. Hırlıya hırsıza davetiye resmen. Anne bir şey mi oldu ki acaba? Feride! Camran. Gel. Feride! Feride! Çamran! E burada yoklar. Çıktılar galiba. O ne? Biz İstanbul'a dönüyoruz. Vapura yetişmek için acelemiz vardı. Vedalaşamadık. Özür dileriz. Her şey için teşekkürler. Feride, Kamran. Resmen edepsizlik. Resmen. Ama birlikte yazdıklarına göre barışmışlar. Küsler miydi ki? Niye? Benden laf alamazsın anne. Yerinde olsam kendimi fazla alıştırmazdım. Nasıl olsa dönüp geleceği yer benim koynum. sen benim için zaten ölüydün. Böyle yaparak kendini gömüyorsun. Devam et. Zahmete sokma beni. Su içer misin? Ah, kağıt evi var. Kağıt evi alayım mı? On tane, on beş tane. Yirmi tane. Alayım mı? İstemem. İstemezsin. İyi misin beyim? İyiyim. Hadi Cumali, gidelim. Bu dünyada sadece ikimiz var gibi davranamaz mıyız? Yapamayız Kamran. Bize nefretle, kederle bakan bir çift göz varken... ...burada mutluluk gösterisi yapamayız. Biri de onu umursama. Hem biz evlendikten sonra zaten bizden ümidi kesecektir. Ne evlenmesin? Şahin evlenmesin. Mektebim var benim. Biliyorum. Zaten mektep bittikten sonra. Babamla konuşacağım. Şöyle güzel bir nişan yaparız. Kamran sakın. Hmm. Yani. Ben ne anlarım evlilikten, ev işinden. Mutfakta tam bir beyefendiyimdir mesela. Hı? Önemli değil. Kalfalar var. Hem düşünsene. Kalfalar ne kadar sevinecekler. Annem, annem sevinçten çıldıracak. Kamran, biraz daha beklesek. Biraz daha bizim aramızda kalsa bu. Niye? Utandıracaklar çünkü beni. Üstüme gelecekler. Herkes bir şey söyleyecek. Ne olur söylemeyin, ne olur. Feride, buna yapacak bir şey yok. Kaçınılmaz son. Öyle de şimdi söylemeyin. Çok utanırım, lütfen. Ne? Peki, tamam. Öyle olsun. Ne oldu Feride? Bir şey mi gördün? Ha? Yok, baktım öyle. O yüzüğü nereden aldın? Genç bir hanım bıraktı. Nereye gitti? Sana da birader. Bilete mi geldi sorguya mı? İkisine de. Dur, tamam. Tekirdağ'a kestirdi biletini. Tekirdağ'a. Tekirdağ'a bir bilet kes. Al. Al bunu da. Şu emanetimi de ver bana. Şuna binelim. Sade Nedim Paşa konağına. Hayır. Kamran. Sana konağa gitmeyeceğimi söylemiştim. Feride biner misin? Feride. Ailenden ümidi kesme. Bana da anneme de hatamızı telafi etme fırsatı ver. Olur mu?